Evet, D S İ ikinci maçında da galip. Tebrik ediyoruz öncelikle. dört iki aldınız Abalıoğlu maçını.
Sağ olun.
Görüşlerinizi alalım arkadaşlar.
Şimdi rakibimizin e, son şansıydı. Canım rahatsız etmeyin. Rakibimizin son, son, e, son şansıydı. E, o yüzden biraz masa iyice asıldılar.
Evet.
Gerginlik çok fazla oldu. Sert müdahaleler oldu. Bizim tarafımızdan da oldu, onlardan da oldu. Bizim için de zor bir müsabakaydı. Ama Mevlüt sağ olsun bugün günündeydi.
Tebrik, tebrik ederim.
Bizi galibiyete taşıdı.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Daha iyi olacağız.
Evet, e, sizden de görüşlerinizi alalım. Başkan dediler, doğrudur.
Ee, teşekkür ederim. Genç bir takımımız var. Şu iddialıyız. Bugünkü maçta da iyi top oynadığımızı düşünüyorum. İyi bir mücadele oldu. Karşı rakip de iyi top oynadı. İddialıyız.
Maçın yıldızı kimdi başkanım?
Maçın yıldızı bence bizim takımdan on numara ve golcümüz Mevlüt'tü.
Öyle değil mi?
Daha iyi olacağız inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar.
Evet Mevlüt, senden de görüşlerini alalım bu kadar.
Ee, bugün e, biraz iyiydik. Ben öyle düşünüyorum gerçi. Ee, rakibimizin dediği gibi Serkan abimizin e, son şansıydı. E, bu şansını biz de kullanmak istedi ama kullanamadı. Biz bu maçı da yendik. Önümüzdeki maçı da yenme hedefiyle çıkacağız. Umudumuz bu turnuvadan şampiyon olup alnımızın teriyle çıkmak.
Çok teşekkür ediyoruz Mevlüt.
Rica ederim.
Sağ olasın. İyi akşamlar, başarılar diliyoruz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.